Merhaba, iyi akşamlar. ÇEMAŞ. Ee, şimdi Çemaş'a bu sanki bu aralar sık bakmıştık. Bir kanal hareketi onu tamamladı. Ee, bir üst kanala onu da artık tamamladı mı? Herhalde tamamlamak üzere veya tamamladı. Şöyle bir derinliğini alalım. Koyalım. Artık onu da tamamladı. Ee, gördüğümüz kadarıyla evet, orada da bir kırılım var hafiften. Yani iş burada e, iki otuz dörde doğru bir hareket var. Yani bu ge- geçen göstermiştim. Geçmişten gelen bir tepe var. Yani Fibo oradan geliyor. Fibo oranları. iki otuz dörde doğru bir hareket devam ediyor. Şimdi özel bir formasyon, e, tabii delici bir mum var yani bu e, formasyon olarak. Dün düzeltmiş bu arada hisse, hafif bir düzeltme yapmış. Normal, e, daha önceki videoda da galiba söylemiştim ve sekiz yüz ellinin üstünde kalmış. Dolayısıyla gelecek düzeltmeler şu anda yani bir doksan beşlerin altıların yedilerin üzerinde olursa ya da iki liranın aşağı yukarı üzerinde olursa o olumludur. Olumsuz bir durum doğurmaz ama tabii yani özellikle bir doksan ikinin altına, altı yüz on sekizin altına doğru bir salma olursa e, o biraz işlerin rengini değiştirebilir. Yani daha yataya da sarabilir veya aşağı yönlü bir akımda çizebilir. Yani kağıt burada biraz düzelte düzelte çıkıyor. Biraz da oradan kurtarıyor. Yani yetmiş altıda şu an e, R S I. Gene aşırı alım bölgesinde, yani oradan da çıkmış değil ve R S I'nin ortalaması da yetmiş birde. Şimdi R S I'nin kendisi yetmiş altıya, yetmiş yediye, seksene gelir de işte şu kırmızı olan kendi ortalaması o kadar yükselemez her zaman. Ee, hani Cemaş'ta da oluyor şimdi, olmuyor değil. Ee, yani o bakımdan şeyinizi kırmayayım ama bir yerden sonra da tabii düzeltme geliyor. Yani şurada iyi olan tek şey düzelterek gitmesi bana göre yukarı. Yani daha sağlıklı diyebilirim o açıdan. iki otuz dördünde bir direnç olmasını açıkçası beklerim. Oraya doğru devam ederse ki bu mum genelde o tür bir harekete, yani illa iki otuz dört demiyorum ama yukarı yönlü hafif daha bir harekette e, işaret eder. Tabii bir, e, burada da bir çanak benzeri bir yapı var. Aslında yani formasyon olarak çok bir çanağa tam bir oturduğunu söyleyemem böyle ama işte yukarı aşağısı bir elli desek, yukarısı bir doksan desek iki kırka işaret ediyor orası aşağı yukarı. Yani yine Fibo hedefi olan iki otuz dörde çok yakın bir yere işaret ediyor eğer o bir formasyonsa. Bunun dışında dikkatimi çeken bir şey yok. Yani akım yukarı, kağıt e, her şey yolunda, sekiz gün kırmadan devam ediyor. E, ettiği sürece de tabii sekiz gün üstte kaldığı sürece de kısa vadede e, kazançlı olacaktır. Unuttuğum bir şey herhalde yoktur. Hepinize iyi akşamlar.